Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben bu videoda bu örgü modelinin yapılışını anlatacağım. Mevsimlik örgülerde kullanabileceğiniz yapılışı çok kolay bir model bu. Ben ince bir iple başladım. İpim Nako'nun Angora Lüks ipi. üç buçuk dört milimlik şiş önerilmiş. Ben dört milimlik şiş kullanıyorum. Salaş bir hırka öreceğim. Şimdi modelin yapılışına geçelim. Evet, ben biraz lastik ördüm ve orta kalınlıkta bir ip kullanacağım örnek için. Ee, yine dört milimlik şişim var. Ee, örneğimiz üç ve katlarından oluşuyor. üç ilmek ve katlarından. Kenarlarda da ikişer ilmek yaptım ben. Şimdi hemen yapılışına geçiyorum. on dokuz ilmeğim var burada. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmek düz örüyorum. bir, iki, üçüncü ilmeği bu yandaki iki ilmeğin üzerinden atlatıyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bir ipi doluyorum. Tekrar bir ilmek düz örüyorum. Üçüncü ilmeği iki ilmeğin üzerinden atlatıyorum. Bir ilmek düz öreceğim. İpi doluyorum. Tekrar bir ilmek düz örüyorum. Son iki ilmeği de düz örüyorum ve örgünün arkasına geçiyorum. Burada sadece ters örgü öreceğiz. Başka bir işlemi yok.
Evet, ilkinde kenar ilmek alıp bir ilmek düz örmüştük. Şimdi kenar ilmeği alıyorum ve iki ilmeği düz örüyorum. bir, iki. Yani kenarda üç ilmeğim var şurada. Şimdi e, yana kaydırma işlemi yapacağız arkadaşlar. Bakın şu yaptığımızı şöyle bir yana kaydırmış olacağız. Üçüncü ilmeği alıyorum ve üzerinden geçiriyorum iki ilmeği. İpi doluyorum, tekrar düz örüyorum. Üçüncü ilmeği iki ilmeğin üzerinden atlatıyorum. Bir ilmek düz ördüm, ipi doladım, tekrar bir ilmek düz ördüm. Tersinde ters örgümüzü örelim. E, örgümüzün modeli bu kadar. Başka bir işlemi yok. Şimdi tekrar başa geliyoruz. Burada kenar ilmeğimi alıyorum ve bir ilmek düz örüyorum. Üçüncü ilmeği iki ilmeğin üzerinden atlatıyorum. Bir ilmek düz, ipi doluyorum. Bir ilmek düz. Yapacak arkadaşlara kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.